Arkadaşlar merhabalar. Her gün sizin niyetinize fal atıyorum ben arkadaşlar. Niyetinizi tutun, falımıza başlayalım. Takip edelim, beğeni yapalım, yorum yapmayı unutmayalım. Hedef 20K. İnşallah herkes takip eder de 20K olurum 2 günde arkadaşlar. Sizden ricam takip edelim arkadaşlar. Her gün akşamları da yayın yapıyorum. Yayınıma da beklerim. Sohbetim güzeldir. Onu söyleyeyim. Bakalım falınızda neler var arkadaşlar. Fincan görselinize termal bir değerlendirme yaptığımda dış bölümlerinde asimetrik bir ısı dağılımı görüyorum. Demek ki küçük bir kesinti de olsa dün ektiğiniz bir tohum yarınlarınızda çiçeklenecek arkadaşlar. Ortaya koyduğunuz emek, sevgi ve harcadığınız zamandan umudu kesmeyin derim. Konuyu siz daha iyi biliyorsunuz. Aşkla ilgili çünkü. Tren rayına benzettiğim bir yolda ilerleyen, içi yeni açmış çiçeklerle dolu ilkel bir el arabası görüyorum fincanınızda. Bu dönemde ilişkinizde yeni kararlar alma isteğinizin artacağını hissediyorum. Ama yarım kalmış konular ve eski meseleler hayatınıza taşınacağı için yeniliklerden ziyade önce tamamlanması gereken konular üzerine eğilmeniz gerekecek ilişki boyutuyla alakalı. Bu süreçte ilişkinizde yanlış anlaşılmalara da dikkat etmelisiniz. Çünkü birlikte olduğunuz kişi ve siz onu, o sizi anlamakta güçlük çekebiliyor. Fincanın ilerleyen kısımlarına doğru bir miktar yorgunluk emaresi gözlemliyorum. Açlık, susuzluk ya da uykusuzluk varsa giderilmesini tavsiye ederim. Yalana tahammülünüz yok. Fincanda köpürmüş ve köpüklerinden baloncuklar yapmış olan sabun görseli yakında sevgilinizin bir yalanını yakalayacağınızı ve yakalamış olduğunuzu da görüyorum. Birkaç hafta içerisinde gerçekleşebilir yakalamadıysanız. Bu olayda ona karşı tavır yapabilir ve inatla açıklama yapmasına izin vermeyebilirsiniz. Elbette böylesi bir durum aranıza mesafe koyabilir. İsminde N ya da M harfi olan kişiden işin aslının farklı olduğunu Eylül ayı başlarında öğrenebilirsiniz. Duyguların yanlış anladığı bir gerçekten daha kötü yalan yoktur arkadaşlar. Aranızı düzeltmek tabii ki size kalacak. Bu tatsız olayın güven sorgulamasına dayalı olması sevgilinizin ve sizin canınızı sıkabilir ama ilişkinizde bir daha yaşanmayacak şekilde gevşeyen ipleri sıkıca düğümleyeceksiniz. Sizin için bu bir yaşam dersi olabilir. Fincanınızın dip kısmında bir hilal şekli oluşmuş. Hilal ayın ilk aydınlanmaya başladığı zaman aldığı şekildir. İlişkinizin şu anki evresini yansıtan bu sembole baktığımda yakında oluşacak göz alıcı dolunayı görebiliyorum. Ayın karanlık yüzü gibi belirsizliklerle dolu olduğunu hissettiğiniz bu dönemin yakın zamanda aydınlığa kavuşacağınızı bilmelisiniz. Ona ışık veren güneş gibi sizin aşkınız da sonsuz enerji ve sevgiyle beslenerek büyümeye devam edecek.